Hepinize selam arkadaşlar. Bugün çok garip bir oyun buldum. Five Nights at Vegetations diye bir oyun buldum lan. Benim oyunum, FNAF'ın benim halini yapmışlar. Benim şeyin halini. Şaka yaptım tabii ki de. <laughs> Bir tane oyun buldum yani şöyle FNAF ama arka, senin arkadaşların diye. Yani buna benzer bir serim vardı benim YouTube'da zaten. İşte harbiden ay, <laughs> benim yaptığım serinin birebir aynı, aynısı gibi bir şey yani. Ben ayarladım şimdi. E, vejetasyon gecesi olarak yapmak istiyorum. Bunun başka bir zaman ise ben market olarak da yaparım, bilmiyorum. Önce kendimden başlamak istiyorum. Belki bunun ikinci, üçüncüsü de gelir. Gelir bence. Neden gelmesin ki? Bak şurada vejetasyon var. Benim hesabım vejetasyon üç. Bu da vejetasyon iki yok doksan dokuz. Bakalım hadi. <laughs> Hindi var ya, o benim komiğime gidiyor hindi karakteri ha. Vejetasyon iki herhalde bu burada olmayacak. Diğer bölüme... Aa, oha. Bir şey değil mi? Harbi güzelmiş ha. Oha harbi güzel lan. Bunu bu tö onu, o çok güzel. Burada da Withered var işte. Vejetasyon iki herhalde bu bölüm yok ya. Şu kim? Vejetasyon dört herhalde değil mi? Evet, o vejetasyon dört. Bir dakika. On bir an diyeceğim. Diyecektim benim maskem mi şey yapıyor yok. Benim maskem değil. Ondan söyleme. Oğlum kim gitti lan? Oha bir dakika lan, ne alaka? Benim karakter niye hemen önden gitti? Bizimki yerde yatıyor. Arkadaşlar bu arada Vejetasyon ikiyi unutmuşum bu videoda. Vejetasyon ikiyi bir sonraki bölümde koyacağım. Vejetasyon ikiyi unutmuşuz. Ayıp oldu reise. Vejetasyon ikiyi neden unuttum ben? Ha buraya şey geldi. Emir geldi buraya. Bir dakika. Ben ne? Lan ne oluyor? Benimki niye havada duruyor lan? Oğlum benim karakter niye havada duruyor? Bir de müzik kutusunu saracağız değil mi? Sarmazsak ne olacak? Ee, kim müzik kutusu hatırlamıyorum. Burada da vejetasyon bir var. Vejetasyon bir değil mi onlar? Hı hı. Tamam.
Burada biri mi var? Yok. Şey nerede? doksan dokuz nerede? Vejetasyon doksan dokuz. Ha, o hala burada. Bunlar zaten hemen gelmez. Lan a oğlum bu <laughs> o tip neydi oğlum öyle? Oğlum vejetasyon ikiyi neden unuttuk ya? Biz bak şurada vejetasyon dört var ya. Vejetasyon dört yerine buraya ikiyi de koyabilirdik yani. E, sen, ben bunları neden bulamıyorum? Be, be, benim karakter önden gidiyor baksana. Bunlar hayattan bıkmış gibi. Ne oluyor? Bunun da cupcake mi var? Yok. Bunlardan biri ayrıldı mı diye baktım da yok. Oğlum benim şey bitecek. Bu hala burada, bu hiç ayrılmıyor. Onu gidecek miyiz boşuna? Evet. Bunun ismi Profesör şey mi ya?
Bu videoyu montaj yapacağım sanmıyorum ya reisler. Bu arada bugün iki kere Doors'u bitirdim. E, yayını çek, Doors'u yayını çekip çek, çekmek istiyorsanız arkadaşlar yani onun için gönüllü bir gönüllü var. Benim Doors oynaması oynamak için. Harun'u çağıracağım diyeceğim de Harun da gelmez büyük ihtimalle. Emir'i, Emir'i, Emir'i çağırabilirim ama o öbür, o bir Çünkü Emir'le haftada iki kere görüşüyoruz sadece. Hayır. İki haftada bir. İki haftada iki. İki haftada iki. Burada mı? Aa gitmiş. Nereye gitti lan? Hop onu. Ne atladı lan üstüme, görmedim ki. Saat de beş olmuş ne, öldük. Neden? <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Maalesef öldük orada. Ben ya telefondan oynadığım için öldük muhtemelen. Ee, ama tabii ki de devam edecek. Five Nights. Şöyle yapalım şunu. Şunu. Hı hı. Böyle böyle. Bak bu da kukla da o olsun işte. Mantıklı. Puppet bu işte öyle. Ee, şunu da yok. Şunu şöyle değiş. Başka bir kostüm daha var. Heh, bunu da şuraya alalım. Tamam. Neyse arkadaşlar, bunun devamı gelecek ama ikinci gece olarak gelecek. İkinci gece geçelim. Son yerde öldük. Biraz kendimi kötü hissettirdi ama neyse. Bay bay. Bugün bayağı neşeliydim. Videoda farkındaysınız.